Hocam siz uzun yıllar Nijerya'da yaşadınız. Biraz da Nijerya'dan bahsedelim. Ne kadar yaşadınız, neler yaptınız? Ve Nijerya nüfusu üzerinden nüfusun ekonomi olan etkisi, dünya olan etkisini biraz.
Teşekkür ederim. Ben 1999 yılında Nijerya'ya gittim. O zaman Nijerya'nın nüfusu yaklaşık 90 milyon idi. Nijerya dünyadaki siyah nüfusun, siyah derili insanların genel nüfusunun 5'te birine sahip.
Şu anda mı?
Şu anda. Afrika'daki siyah nüfusun da 4'te birine. 4'te birini oluşturuyor. Yani siyah ırkın çok büyük bir nüfus gücünü oluşturan ülke Nijerya.
Şu an nüfusu ne kadar hocam?
Şu anda 99'da 90 milyondu.
99'da 90 milyondu.
Yani 25 sene, 24 sene önce. Şu anda 225 ile 30 milyon arası. Çok dünyanın en hızlı nüfusu artan ülkelerinden birisi. 2040 ile 2050 yılları arasında Birleşmiş Milletler'in yaptığı projeksiyona göre 400 milyon olması öngörülüyor ve dünyanın 3. büyük nüfusu olacak.
Üçüncü.
Şu anda 6. zannediyorum.
Amerika, Çin, Hindistan
Hayır, 20 sene sonra oluşacak nüfus yapısı şu: Hindistan birinci, Çin ikinci, Nijerya üçüncü olacak.
1, 2, üçüncü olacak.
Ve tabii bu nüfus tüketiyor da. Mesela Hindistan kişi başı geliri, ortalama geliri 2400 dolar civarında olmasına rağmen dünyanın en büyük ekonomilerinden birisi. Yani halkı çok fakir ama ülke nüfusu çok kalabalık olduğu için kişi başına bu kadarlık bir gelirle bile ne oluyor? Dünyanın dördüncü ya da beşinci büyük ekonomisi, beşinci büyük ekonomisi herhalde. Nijerya'da aynı şekilde dünyanın 10. büyük ekonomisi olacak deniyor 2040'tan sonra. Şu anda bile zaten Nijerya'nın desteklemediği herhangi bir proje, özellikle Batı Afrika Ekonomik Birliği var, ECOWAS diye. Bu ülkeler tarafından kabul edilmez. Yani Türkiye'deki Afrika toplantılarına bile Nijerya katılmıyorsa o 15 ülkenin çok azı katılır. Afrika'da iki tane büyük saygın ülke vardır. Siyah Afrika'yı kastediyorum. Kuzey Afrika'daki Arap devletlerini kastetmiyorum burada Afrika derken. Birisi Güney Afrika Cumhuriyeti, birisi Nijerya.
Nijerya.
Nijerya ekonomik olarak da öne geçti. Güney Afrika'nın demokratikleşmesinden sonra Nijerya öne geçti.
Nijerya geleceğin ülkesi. Sürekli Batı Nijerya'yı, özellikle Afrika'yı işte yeni üretim merkezi yapmak istiyor. Yani Çin'den çekiliyorlar ama hem ucuz iş gücü deniyor ya.
Evet.
Aslında burada söylenmeyen bir şey daha var. Çevreyle ilgili sorunları kendi ülkelerine getirmemek.
Çin'in.
Çünkü hem üreteceksiniz hem çevreyi kirletmeyeceksiniz. Bu mümkün değil. Yani biz işte evimizde bile çöp üretiyoruz değil mi? Çevre kirliliği üretiyoruz.
Tabii.
Yani sebze alıyoruz, poşetlerle eve getiriyoruz. O poşetler bir kirlilik. Tabiatın yok edemediği bir madde o plastik. Yemek artıklarımız, işte giysi artıklarımız, ayakkabı artıklarımız, elektronik artıklarımız vesaire vesaire. Çevreyi zehirleyen, kirleten bir sürü şey üretiyoruz. İnsan olarak bile. Üretim yaparken bunun olmaması mümkün değil. Özellikle düşük teknolojili ürünlerde çevre çok kirleniyor. Onun için Avrupa, Batı, Afrika'yı üretim üssü yapmak istiyor. Burada benim gördüğüm işte en avantajlı ülkelerden birisi Güney Afrika Cumhuriyeti. Çok stabil, istikrarlı bir yapısı var. Her şeye rağmen iç güvenlikte çok hoş olmasa da durumu. Nijerya çok büyük bir nüfusu var. İnsan kaynağı muazzam. Okumuş insan da çok. Çabuk eğitilebilen insanlar. Çok çabuk öğreniyorlar.
İlginç.
Bu biraz da şeyden geliyor herhalde. Nijerya'da 36 eyalet var. 400'e yakın dil var. 250 tane halen kullanılan dil var Nijerya'da.
Tam o soracaktım. 200.
50.
Vay be.
Ve her eyaletteki büyük dillerin o eyaletteki okullarda okunup yazılması da serbest öğretiliyordu. Ama ortak dil İngilizce.
İngilizce. O zaman İngiliz sömürgesi diyoruz.
İngiliz sömürgesinde kaldı ama bana sınavda da sordular. Yani Anglofon bir ülke midir? Evet, dil itibariyle Anglofon bir ülkedir ama siyaset itibariyle İngiltere etkisinde bir ülke değildir Nijerya. Nijerya gerçekten o manada bağımsız bir ülkedir. Kendine has bir ülkedir. Yani Fransız sömürgeleri, Frankofon dediğimiz ülkeler gibi Fransa'ya bağımlı, İngiltere ile hiçbir bağımlılığı yoktur.
Yani işte oradan borç alır, insanları gider orada çok okurlar. 50 bine yakın Nijeryalı öğrenci vardır İngiltere'de.
Vay be.
Evet, İngiltere ana güzergahlarından birisidir. Ziyaret güzergahlarından birisidir Nijerya'nın. Çünkü o Commonwealth, yani İngiliz Milletler Topluluğundan kaynaklanan bir şey. 1965'e kadar bütün Commonwealth üyesi ülkelerin vatandaşları vizesiz gidiyorlardı İngiltere'ye. Yani buna Hindistan'da dahil.
O zaman milletler topluluğuna dahil bir ülke değil bu.
Şu anda dahil.
Şu anda dahil.
Dahil.
Din ne peki Nijerya'daki?
Nijerya'da yaklaşık %50 Müslüman ya da 55 de olabilir. %40-45 arası Hristiyan, bir de yerli dinlerinden olanlar var. Çok az.
Şöyle sorayım hocam. Ben şimdi Kanada doları elime geçmişti. Bayağı şaşırdım hani. Kanada doları üzerinde kraliçenin fotoğrafı var.
Evet.
Çünkü millet toplum parçası. Burada da öyle doları veya da parasının dış politikası.
Şimdi orada şöyle bir farklılık var hocam. Kanada, Yeni Zelanda, Avustralya gibi ülkelerin devlet başkanı kraliçe.
Evet. Evet.
Böyle 4-5 işte Birleşik Krallık dediğimiz o İskoçya, Galler falan. Öyle birkaç ülkenin devlet başkanı aynı zamanda kraliçe. Ama Nijerya tam bağımsız bir ülke.
Tam bağımsız o zaman.
Cumhuriyet.
Anladım.
Onun için cumhuriyet diyorlar. Hindistan ilk bunu yaptı. Ben cumhuriyet olarak kalacağım dedi. Cumhuriyet olarak kalacağım deyince başka bir ülkenin vatandaşı kendi cumhuriyetinin vatandaşı olmuyor zaten. Ama İngilizler buna gönül koymadılar mesela ilginç şekilde. Tamam, isteyen kendi devlet başkanını seçsin. İsteyen kraliçemizi devlet başkanı olarak tanısın dedi. Avustralya'da birkaç defa oylandı da.
Hmm.
Kraliçe devlet başkanı kalsın mı kalmasın mı diye. Kalsın diyenler çoğunluk çıktı. Sanıyorum Kanada'da da oylandı. Orada da kalsın dendi.
Orada da kraliçe şaşırmıştık. Hocam konuyu son olarak şey sorayım. İki soru sorayım bir. O zaman nüfusun her bir çocuğun doğuşu, her bir dünya gelen çocuk doğuşu ekonomi büyütmüş mü oluyor yani? Çünkü burada Nijerya'nın gördüğüm kadarıyla veyahut da Hindistan'ın en büyük avantajı nüfus. Bunun nasıl direkt ekonomi yani bir çocuk doğduğu zaman ülkeyi zenginleştirmiş mi oluyor ekonomik olarak?
Hayır, hayır, hayır.
Nasıl bir şey hocam o konuda?
O söylenemez. Şu anda Çin'in de Hindistan'ın da en büyük handikapı çok büyük nüfusun olması. Yani nüfus bir o manada hemen bir avantaj olmuyor. Şimdi üretilen fabrikalardaki üretilen çıktılar. Hindistan'ın nüfusu 100 milyon olsa da olacaktı belki.
Hmm.
İşte diyelim Norveç'in işte kaç 40-50 bin dolarlık milli geliri var, kişi başı geliri. Amerika'nın işte 50 bin dolar, 300 milyon nüfusu var. 5'te bir nüfusu var şeyin Hindistan'a göre ama geliri, kişi başı geliri 50 bin dolar. Yani kötü yaşayan, kötü şartlarda yaşayan bir nüfus var.
Bir hak, evet.
Ama ucuz iş gücü, işte iç tüketimle hesaplanırsa bu bir avantaj gibi görünür. Hindistan'a bu bir avantaj sağlamıyor. Dünyanın en büyük ekonomisi, 5. ekonomisi olması onu Kanada'dan daha önemli ya da İngiltere'den bir sonraki derece, İngiltere 6. ekonomik büyüklükte. İngiltere'den daha önemli bir ülke yapmıyor dünya siyasetinde.
Hmm.
Onu öne çıkaran farklı faktörler var. Yani nüfus iyi yönlendirilirse, yani o kadar büyük bir nüfusun geç devletleşmiş, ulus devlet olmuş bir ülke Hindistan. Zorlukları var. Yani o çok doğru değil. Yani aksine fakirlik, işsiz bir genç nüfus demek.
Evet.
Ben Nijerya Savunma Akademisi'nde bir seminer vermiştim. İşsizlik ve ulusal güvenlik, milli güvenlik diye, özellikle iç güvenlik diye, yani işsizliğin iç güvenliği tehdit eden bir şey.
Hmm. Evet, tabii.
İşte biraz önce bu konuşmaya girmeden önce bir haber okudunuz Liberya'da. Bir tanker devrilmiş.
Evet.
Yani normal bildiğimiz bizim benzinliklere yakıt taşıyan tankerler, işte 30 tonluk tankerler onlar. Devrilmiş ama 40-50 kişi ölmüş dediniz.
Evet.
<coughs> Bu tanker halkın üstünde devrilmedi. Yani orada olan olay şu. Tanker devrilince halk çok fakir, eline kovasını, bidonunu, tasını alan koşuyor. Oradan yakıt alacak.
Hmm. Yakıt alabileyim mi diye.
Evinde, gaz ocağında, bilmem nesinde, kandilinde yakacak.
Hmm.
Yemeğini pişirecek, aydınlanacak falan. Daha çok yemek pişirmek için. İşte eğer benzin gibi kaliteli bir yakıtsa işte jeneratörü varsa jeneratöründe kullanacak.
Kullanacak.
Tabii o itiş kakış içinde sigara içeni de oluyor. Yani geri kalmışlık öyle bir baş belası ki bir şekilde patlıyor. Yani her sene Nijerya'da 2-3 böyle patlama olur. İşte Liberya'da da olur. Yani bunlara çok şahit olduğum için biliyorum. Yani işsizlik bir güvensizlik kaynağıdır.
Evet, güvensizlik.
İşte suç Organize suçlar, bireysel suçlar, soygunlar gibi suçlar artar.
Arttırıyor. Son olarak hocam, Nijerya ile ilgili olarak yani Türkiye aslında bunu nasıl kullanabilir? Nijerya'dan ne alıp satabiliriz? Böyle bir tavsiye edeceğim şeyler var mı? Yani bana bakan yönü nedir mesela?
Biz Nijerya ile ilk bağımsızlığından beri ilişki kurmuş ilk ülkelerden de birisiyiz. Fakat ilişkilerimiz istediğimiz çapta gelişmedi. Son 20 yıldır çok ciddi oranda bir gelişme var. 70'li 80'li yıllarda da Türkiye oradan öğrenciler getirdi. Burada üniversitede, ODTÜ'de, Boğaziçi'nde okuyan insanlar da var. Ben tanıştım bunlardan birkaçıyla. Şimdi Türkiye'de 5-6 bine yakın Nijeryalı da öğrenci var. Üniversite öğrencisi. Türkiye Nijerya'dan doğalgaz, sıvılaştırılmış doğalgaz alıyor. İlk kez rahmetli Erbakan Başbakanlığında o D8'i kurmak için yaptığı gezi sırasında anlaşma imzaladı. 21 senelik o anlaşmayı şimdiki hükümetimiz yenilemedi. Yenilemedi ama anlaşmasız olarak, hani spot olarak alıma devam ediyoruz.
Devam ediyor.
İki ülke arasındaki ticaret iki ülkenin de çapının çok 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 altında. 2,5 milyar dolar civarında. Bu miktar artamadı maalesef. Yani işte 25 sene önce 1,5 milyar dolardı. 2,5'a çıktı. Halbuki Türkiye'nin Afrika ile olan ticareti 10 kat arttı.
Ama
Yani Nijerya ile ticaretimiz çok çok iki kat artmış. Yani çok gelişmemiş diyebiliriz. <clears throat> Doğalgaz alıyoruz. Spot piyasadan yine petrol alımı yapıyoruz. İşte oradan susam, reçine gibi doğal şeyler alıyoruz. Yani işlenmiş ürün ihracatı yok Nijerya'nın. Bizim satabileceğimiz çok şey var. Bizim teknolojik altyapımız Nijerya pazarı için çok uygun. Her türlü makina, tarım makinalarından ağaç işleme makinaları, demir saç bükme makinaları gibi, yani her türlü makina Türkiye'de üretilen satılabilir. Yani devlet desteklese işte Türkiye'nin traktörüdür, şusudur, busudur. Çok geniş bir pazar. Nijerya ülkesi Türkiye'nin Türkiye kadar bir arazisi ekilebilir alan. Nijerya'nın düz bir arazidir. Yani Türkiye'nin çok azı ekilebilir arazidir.
çok iyi. Tabii.
Ama Nijerya'nın çok büyük bir alanı ekilebilir arazidir. Onun için tarım makinelerine ihtiyaçları var.
Ama devletin bunu desteklemesi lazım. Devletler arası anlaşmasıyla, kredilendirme, şu bu çiftçi kredisiyle vesaire. Yani Türkiye'nin tarımının makinalaşması nasıl Amerikan Batı devletlerin desteğiyle, Marshall yardımları şununla bununla sağlandıysa, Türkiye bunu yapabilecek kapasitede. Türkiye üreticisi de yapabilecek kapasitede. Fakat bu konulara girmedik. Yani son 10 yıldır konut satışımız inşaat sektörüne önem verdik. Nijerya'da inşaat firmalarımız çok başarılı işler yapıyor. Maalesef orada da Erbakan zamanında bir anlaşma yapılmıştı. 1 milyar dolara yakın bir liman yenileme anlaşması. Fakat işte Erbakan Türkiye'ye döndü, hükümetten düşürüldü. Oradaki anlaşmayı imzalayan devlet başkanı öldü. O anlaşma kadük kaldı. Gerçekleştirilemedi ama o bile Türk inşaat firmalarının dikkatinin Nijerya'ya yönelmesine sebep oldu. Şimdi inşaat şirketlerimiz var orada. Çok iyi işler de yapan firmalarımız var. Mesela VKS diye bir firma var orada. İlk kez Nijerya'da iş alıp bitirip yeni ihale alan ilk şirketimiz orada. İşte onu bitirdi, aldı. Yani başarılı başka bir sürü şirketimiz var. Yani şimdiki 2015'ten sonra giden şirketlerimiz başarılılar. Ondan önce başarılı şirketimiz yoktu ama 2015'ten beri çok iyiyiz.
Çok iyi. O zaman hocam son olarak şunu sorayım. Orada yatırım yapmak isteyen insanlar size başvurabilir mi? Yani bayağı uzmansınız. Bir danışmanlık, bir önderlik yapar mıyız?
Ben kendimi zaten Nijerya'nın gönüllü elçisi gibi, kendimi yarı Nijeryalı sayıyorum. 99'dan 2012'ye kadar, sonra 2016-2019, yani yaklaşık 16 yıl Nijerya'da yaşadım.
Evet.
Benim orada çok kıymetli olan bir de şeflik ünvanım var. Yani tabii bizim için bir şey ifade etmiyor belki burada ama orada herkes için çok kıymetli.
Oo, çok güzel.
Mesela bir önceki devlet başkanı olduğunda şef değildi. Aynı bana bir kralın şeflik verdiği gibi bir kral devlet başkanına şeflik ünvanı verdi.
Vardı.
Yani
O zaman hocam siz oralarda bayağı tanınan, bilinen, sevilen bir insansınız. Bence evet sayın seyirciler bu konuyu
aksine ben seviyorum Nijerya'yı. Onlar da beni sevdiler.
yani orada yatırım yapmayı düşünen varsa sayın hocama ulaşabilirler. Benim burada anladığım bu.
Teşekkür ederim.